Heda, hidayet kelimesi bilgi içerikli bir kelimedir. Bilir çocuk aç kalmamak için annesini emmesi gerektiğini bilir. Ama bu bilgi nasıl bir bilgi? Tecrübi bir bilgi mi? Yok, tecrübi bir bilgi yok. Çünkü çocuk daha önce tecrübe etmemiş ki hayatta kalmak ne, aç kalmak ne, ölmek ne, emmek ne bilmiyor. O zaman biz bu bilgiye ne diyoruz? Hidayetin sezgisel tarafı. Çocuklar var, dışarıdan gelenlere yaklaşıyorlar. İşte abi ne getirdiniz bize, şeker verin falan filan. Tamam, güzel, ver, veriyorsun. Çocuk da şöyle bir şey o zaman keşfettik. Yani arkadaşlarla beraberiz. Şimdi diyor ki çocuk, bana şeker ver demesini anlarım. Fakat yanındaki çocukla ilgili şöyle dedi. O çok kötü, ona verme, bana ver. Dedim ya bu ayrı bir şey. <laughs> Hidayetin Allah'tan olması o bilginin önümü görme iç ışığının içime onun tarafından yerleştirilmiş olması güven verir. En temel kategori.
İstanbul Okulu'ndan herkese merhaba. Sevgili seyirciler, bugün Taha Suresi ellinci ayet bağlamında takdir ve hidayet kavramlarını ele alacağız. Konuğumuz Profesör Doktor Şaban Ali Düzgün. Merhaba hocam.
Merhaba.
Hocam, takdir ve hidayet kavramlarını e, incelemek istiyoruz sizinle beraber bugün. Bu kavramları biz günlük hayatımızda kullanıyoruz ama e, siz farklı bir anlam yüklüyorsunuz. Hem bunların anlamı üzerine hem de birbiriyle ilişkisi üzerine e, Taha Suresi bağlamında nasıl değerlendirirsiniz?
İki güzel e, kelimemiz var elimizde. Bunlar Kur'an'ın anahtar terimlerinden. Aynı zamanda farklı disiplinlerin de felsefenin, tasavvufun, ahlakın, kelamın ayrı ayrı kavramsallaştırdığı kelimeler. Şimdi benim Kur'an'ın bu tür terimlerini ele aldığımda var olan Arapça kelimenin diyelim hidayet kelimesinin olduğu gibi Türkçe'ye aktarıldığından kaynaklı, aktarılmasından kaynaklı bir anlam daralması yaşıyor. Hidayet. Hidayet denilince mesela sizin aklınıza ne gelir hidayet desem?
Allah hidayete erdirsin gibi bir kullanımımız var.
Ha, bitti. Yani bu Allah hidayete erdirsin, tamam, ya da hidayete erdirir, tamam.
Hı.
E peki kelimenin genetiği, soy kütüğü var. Yani heda kelimesi nedir? Açtığın zaman içinden ne çıkar? İlintili olduğu kelimeler ağı. Çünkü bir kelime başka bir network, ağ içerisinde anlam kazanıyor, anlamı değişiyor, genişliyor ya da daralıyor.
Bu ayet bağlamında, Taha suresi ellinci ayet bağlamında biz hem hidayet kelimesini hem hidayet kelimesiyle işte ağ içerisinde ele alacağımız e, kader ya da takdir dediğimiz kelimeyi, yine hepimizin işte halk, huluk, Türkçe'de kullanıyoruz hilkat, kişinin karakteri, doğal yapısı ya da bazen huy, değişir bunlar ama karakter iyi bir kelime orada Türkçe'de kullanacağımız. Onu burada kullanmış e, Kur'an-ı Kerim. Dolayısıyla e, bu ağı biraz tahlil edeceğiz. Ama bir ayet öncesine, buna siyak sibak diyoruz ya, bağlam yani. Bir öncesine gidersek bağlamımız şu, çok ilginç bir bağlam bu. E, Musa peygamber ve Harun beraber e, Firavun'a gidiyorlar. E, bir davet var. E, Allah, Rab, gel, iddialarından vazgeç, burada yeni bir iddia var, Allah var diyorlar. Şimdi Firavun ya onlara bilemeyecekleri bir soru sorayım ben size, bilemeyeceğiniz bir soru sorayım ve böylece kala kalın gibi bir niyetle sormuş olabilir. Ama soru şu, ve gâle, Firavun dedi ki femen rabbukuma ya Musa, siz diyorsunuz ki ikiniz Rab var ve ona gelin. Femen Rabbukuma, sizin Rabbiniz kimdir? Şimdi kim sorusu Allah'ın zatını, yani varlığını değil. Bazen zat varlık yerine kullanılır ama varlık denince biz onu daha çok işte o varlığın dış dünyada tecellisi, tezahürü, isimlerle, esma ile görünümleri üzerinden gideriz. Ama zat dediğimiz nasıl bir femen kim sorusu tam zata ilişkin bir sorudur. Firavun'un Musa'ya sorduğu soru, Rab dediğiniz kimdir? Şimdi bu teknik olarak Musa'nın Allah kimdir sorusuna cevap vermesi gerekir. Fakat o soruya cevap vermiyor. Allah'ın kim olduğuna değil, ne yaptığına işaret eden bir cevap veriyor. Dedi ki Musa, gâle Musa Rabbuna, bizim Rabbimiz. Şimdi ben bekliyorum kim sorusunun cevabı ama kim sorusunun cevabı gelmiyor. Ne yaptığının sorusunun cevabını veriyor Musa. Yani orada bir taktiksel soru var. Burada da sanki bir taktiksel cevap var. O da işte denir ki Allah'ın zatı üzerinde düşünmeyin, hadis olarak aktarılır. Allah'ın zatı üzerinde düşünmeyin, yarattıkları ne yaptığı üzerinde düşünün. Bir anlamda sanki Taha suresinin bir tefsiri gibi o hadis. Kâle Rabbuna, Rabbimiz kimdir? Ellezî a'tâ külle şeyin halkahu sümme heda. Her şeye yaratılış özelliklerini veren, Sonra da bu yaratılış özelliklerine uygun bir şekilde ona yön ve yol gösterendir. Şimdi işte buradaki anahtar kelimemiz bizim birinci kısımda halk, bir anlamda o halk yaratılış, takdir ediliş. Örnek, bir insan, ben size desem insan, aklınıza ne gelir? İnsanın en temel iki özelliğini desem size.
Düşünebilmesi.
Düşünebilen varlıktır, konuşabilen varlıktır, ölümlü varlıktır, hüzünlenen varlıktır.
Hı hı.
Ama en temel özelliği nedir? Yani başka varlıklardan, başka türlerden insanı ayıran nedir? Bunu yani insanı bir diğer varlıklarla ortak yapan özellikler mantıkta, bir de onu diğer varlıklardan ayıran özellikler. İki, mantıkta iki şey çalışıyor, üçüncüsü yok. Birleştiren, ayıran. Başka varlıklarla beni birleştiren nedir? Mesela biyolojik olarak canlılık var. Dürtüler, içgüdüler, refleksler var. Bunlara bizim onlarla birleştirici özelliklerimiz diyoruz. Ayıran özellik ne? Konuşmuyor varlıklar. Hiçbir varlık konuşmuyor. İletişim kurabilirler. Kuşlar iletişim kurar. Köpekler havladığı zaman bir iletişim kurarlar. Bir şey söylüyor olabilirler birbirlerine. Onu bilmiyoruz. Ama konuşamadıklarını biliyoruz. Benim rahmetli hocam Hüseyin Atay örnek verirdi. Yani bir önden giden bir at, bir ormanda yolu kapatan devrilmiş bir ağaçla karşılaşsa, arkadan gelenlere ya bu yol kapanmış, burada büyük bir tehlike ya da var diye bildiremez diyor. Yani böyle bir iletişim, böyle bir konuşma, anlamlı bir konuşma yok. Bu örneği hep verirdi hoca.
Aslında bir mesaj iletisi yok burada.
Yok.
Yani kendi aralarında.
Yüklü, anlam yüklü bir mesaj, doğru.
Hı hı.
Anlam yüklü bir mesaj iletemiyor. Dolayısıyla konuşma, anlamlı bir cümle kurma diğer bütün türlerden insanı ayırıyor. İşte her varlığın kendi doğasına yerleştirilen bir karakter var. Bu karakter aynı zamanda onun için takdir edilendir. Benim kaderimdir. Nedir benim kaderim? Yani benim için takdir edilen, ben konuş, konuşan bir varlığım, ben düşünen bir varlığım. Ben benim çok kötü bir şey olduğu zaman hüzünlenen bir varlığım. İşte kaygı duyan bir varlığım. Bütün bunlar benim hilkatim, yani karakter özelliklerim. Ve bütün bunlar takdir edilmiş. Ben bunları gidip pazardan satın almadım. Siyah, beyaz, sarı ırk, hepsi dili, dini ne olursa olsun bütün insanlar için, insan türü için bu takdir edilmiştir. Peki takdir ettik bunu da ondan sonra Allah yarattığını başıboş kendine git, tamam seni böyle takdir ettik koyduk. Git yolunu yordamını kendin bul.
Ama bir şey diyor orada arkasında. Yarattığını başıboş bırakmıyor, kendi haline bırakmıyor. Bir şey entegre ediyor ona. Ne o? Feheda. A'ta külle şeyin halkahu. Her şeye kendi karakter özelliklerini takdir eden, veren. Sonra da feheda, sonra ona yol gösterendir. Şimdi bu heda ya da hidayet kelimesi yol gösteren diyoruz. Mesela şurada kullanılır. Doğan bir bebek acından ölmesin diye kendi refleksleriyle, içgüdüleriyle bir öğreten olmadan hemen annesinin göğsüne hücum eder beslenmek için. Doğru mu?
Doğru, evet. Hı hı.
Doğru. Bunu burada da heda kelimesini kullanıyor Kur'an-ı Kerim.
Yani yaşamak için gerekli olan refleks.
Aynen, hayatta kalmak için, biyolojik anlamda hayatta kalmak için de burada zihinsel bir şey yok, bilme yok. O zaman heda, hidayet kelimesi bilgi içerikli bir kelimedir. Bilir çocuk aç kalmamak için annesini emmesi gerektiğini bilir. Ama bu bilgi nasıl bir bilgi? Tecrübi bir bilgi mi? Yok, tecrübi bir bilgi yok. Çünkü çocuk daha önce tecrübe etmemiş ki hayatta kalmak ne, aç kalmak ne, ölmek ne, emmek ne bilmiyor. O zaman biz bu bilgiye ne diyoruz? Hidayetin sezgisel tarafı. Yani hidayet öncelikle birinci olarak sezgisel bilgi içerir. Ne demek bu? Öğreten olmadan entegre olarak yapımızda getirdiğimiz şeydir. Mesela bir insanın elindeki ekmeği çalmak, almak, ensesine vurduk, ağzından lokmasını aldık, zayıf olan birisinin. Ahlaki bir kural koysanız da, hukuki bir kural koysanız da, koymasanız da bunun kötü olduğu herkes tarafından bütün coğrafyalarda bilinir. Bütün çağlarda bilinir.
Hı hı.
Doğru mu? Nasıl bilinir?
Doğru. Yani insanlar için de bilinen bir şey. Hayvanlarda bu işte güçlü olanın zayıfı ezdiği, kendi hakkını aldığı var.
Tabii insan için, insan için etik değerleri, ahlaki değerleri bilen insan için bu nedir?
Evet.
Doğus doğasında var. Bu bilgi öğreten olmadan her kimse bunu öğretmedi bize. Peki nereden biliyoruz biz bunu? Doğamıza bu işlenmiş. İşte o karakter özelliklerini ona veren, oraya entegre eden, gömen, sonra hidayet edendir. İşte hidayetin sezgisel tarafı bu. Sezgisel. Kur'an-ı Kerim'de bir ayet-i kerime var. Buna itiraz gibi gelinebilir. Denir ki فَأَخْرَجَكُمْ مِنْ بُطُونِ اُمَّهَاتِكُمْ لَا تَعْلَمُونَ شَيْئًا. Sizi annelerinizin karnından çıkardığında, yani doğduğunuzda siz hiçbir şey, tırnak içinde hiçbir şey bilmiyordunuz. Şimdi deniyor ki insan annesinin karnından çıktı, doğdu.
Hiçbir şey bilmiyor ayet-i kerimeye göre. Ama biz ne dedik az önce? İnsan doğduğunda bebek annesini emmeye yöneliyor.
Evet.
E, biliyor bir şey bu. O zaman e, bilmiyor diyor ayet. Hayır, şey bilmiyorsunuz. Şey ne demek? Varlık demek. Dış dünya demek. Henüz dış dünyaya ilişkin bir bilgisi yok. O tecrübi bilgi. O gelecek. Tecrübi bilgi insanın sonradan öğrendiği bir bilgi. Dolayısıyla insan tabula rasa, yani boş bir zihinle mi doğar? Tecrübe konusunda zihni boştur ama sezgileriyle doludur. O sezgiler iyilik nedir bilir. Kur'an-ı Kerim'de adalet nedir size tanımlamaz. Adaleti insanın bildiğini kabul eder, adil olun der. Niye? Nereden biliyoruz? Çünkü yapımıza o entegredir. Entegredir. O halde bir dedik ki hidayet kelimesi bilgi içerir. Ama o bilgi ya sezgisel bir bilgidir ya sonradan öğrenmeye başladığım tecrübi bilgidir. Artık boş levha, tabula rasa zihin dolmaya başlıyor tecrübeyle. Çocuk ne bilecek ağacı? Gösteriyorsun, bu ağaçtır. Sonra bu elma ağacıdır. Bu armut ağacıdır. Yani e, açık, seçik dediğimiz elma olduğu açıktır, armut olmadığı seçiktir. Seçiyoruz. Bak, Türkiye öğretiyoruz. Yavaş yavaş öğreniyor. Bu tecrübe. Başka hidayetin bir temeli daha var. O da rasyonel, akli bilgiler. Bu şu demek, akıl yürüterek, muhakeme ederek bazı şeyleri ayırt etmeye başlıyorsunuz. Bu sezgisel bilgi de öyle değil. Yani birisinin elinden aldık lokmasını, değil mi? Güçlü bir şekilde. Sorsanız birisine, ya ben böyle bir şey yaptım, bu o, iyi mi kötü mü? Şimdi bir düşüneyim bakayım, onun elinden elmasını aldınız, çaldınız ekmeğini. Bu kötü mü iyi mi bir düşüneyim falan demez. Bu düşünecek, muhakeme edilecek bir şey değil. Bu sezgisel olarak bilinir, bu kötüdür.
Hocam çocukluktaki kötülüğü nasıl açıklayacağız o zaman? Yani zalim bir çocukluk olduğunu, kendi hakkı için bir şeyleri elde etmek için çocukların bazen diğer çocuklara zarar verdiğini görüyoruz. Ya doğuştan değilse bu, bunu nasıl anlamak gerekir?
Çocukça güdülerdir, reflekslerdir. O refleksler, insan o, o refleksleri e, ileride de devam ettirebilir. Bir örnek vereyim, ben Urfa'da gezerken Harran'a çıktık. Harran'da çocuklar var. Dışarıdan gelenlere yaklaşıyorlar. İşte abi ne getirdiniz bize, şeker verin falan filan. Tamam, güzel, ver, veriyorsun. Çocuk da şöyle bir şey o zaman keşfettik. Yani arkadaşlarla beraberiz. Dedim inanılmaz bir şey. Bu, bu nasıl bir şey? Şimdi, şimdi diyor ki çocuk, bana şeker ver demesini anlarım. Fakat yanındaki çocukla ilgili şöyle dedi. O çok kötü, ona verme, bana ver. Dedim ya bu ayrı bir şey. <laughs> Şimdi niye çocuğu, o çocuğu niye harcıyorsun? Bu enteresan. Bence bu öğretilen ya da görülen bir şey. Yani çocuğun kendisine şeker istemesi anlaşılabilir bir şey. Ama başkasını harcama, o biraz etik içine giriyor, ahlak içine giriyor, refleksif değil yani.
Bu öğrenilen bir şey bana sorarsanız.
Yani kötü olan taraf öğrenilen ve e, toplumla beraber adapte olunan bir şey gibi.
Yani
Ama iyi olan da öğrenilen bir şey olabilir bu durumda.
şöyle, tabii ki şunu diyoruz. İnsanın bir güdüsel tarafı var, refleks tarafı var. Mesela birinin elinden ekmeğini alma güdüsü de insanın içinde var. Ona ekmek verme güdüsü de içinde var. Yani iyilik yapma güdüsü de var, kötülük yapma güdüsü de var. Kur'an-ı Kerim'in söylediği feelhemeha, insanın doğasına, işte az önce bahsettiğimiz karakter özelliklerine, fücuraha ve takvaha, iyinin ne olduğunu ve kötünün ne olduğunu kodlamıştır. İlham dediği sezgisel bilgidir. İlham olarak vermiştir. Yani sezgisel olarak ona kodlamıştır. İnsan doğuştan iyiye meyyaldir. Buna kelamcılar mülayemet der. Kötüye de meyyaldir. Buna da münakeret, nikir, kötü, çirkin olana da eğilim gösterebilir. Peki hangisini seçmeye biz onu yönlendirirsek, hangisini seçmesi için eğitirsek o tarafa doğru büyüyor, gelişiyor. Yani bir çocuğu hırsız da yetiştirebilirsiniz, cömert, iyiliksever birisi olarak da yetiştirebilirsiniz. Bir tarafın diyorum, iyilikleri büyüttüğünüz zaman kötülükler küçülür. Kötülüğü büyüttüğünüz zaman iyilikler küçülür. Arada ters bir orantı var. Burada önemli olan şudur, Kur'an'ın yani çok sofistike, çok karmaşık bir dünyanın içerisine dahil olan bir insanın Allah tarafından gösterilen, bir bildirilen hidayet dediği kelimenin bir Allah'la irtibatlı olması çok üstün ve yücedir. Allah gösteriyor o yolu. Bu değerli. Ama bunun bilme içerdiği, bilgi içerdiğini burada ısrarla söylüyorum. Çoğu herkesin anlayabileceği bir örnekle açalım bunu. Navigasyon. Ya hepimiz işte biz arkadaşlarımızla bir proje kapsamında gittik Kosova'ya.
Evet.
Priştine'ye indik. Havalanında arabamızı aldık. Navigasyonu açtık. Prizren'e doğru gidiyoruz. Hiçbir şey bilmiyorum. Ben daha önce daha önce gittim gerçi de. Priştine'den arabayı alarak gitmedim. Şimdi ilk defa arabaya bindik, navigasyonu açtık. Benim için buna terra incognita diyor Latinler. Yani bilinmeyen topraklardayız. Doğan, dünyaya atılan birisi de diyelim bilinmeyen topraklarda bir hayat sürecek. E Allah navigasyona yüklemiş. Nereye gideceğin, ha kısa yol, trafiğin olmadığı, güvenli, değil mi?
Evet.
Şimdi bütün bu yolları çok iyi bir navigasyon firması diyelim, siz hizmetini alıyorsunuz, güvenli açtınız, hiç tereddütsüz gidiyorsunuz. Dağın tepesine bile sizi çıkarsa burada kesinlikle burada daha güvenli ve kısa olduğu için buraya getirdi der misiniz? Çok güvenilir bir firma dersiniz. Dolayısıyla şöyle, buradaki hidayet kelimesi Allah'la Hidayetin Allah'tan olması o bilginin önümü görme iç ışığının içime onun tarafından yerleştirilmiş olması güven verir. En temel kategori. O güvenle ben takdir edilen her şeyi keşfetmeye ve orada yol almaya başlarım. O hidayetin bendeki iç ışık, Descartes'taki lumière naturelle iç ışıktır ama kaynağı Allah'tır. O güven ile ben yolumu bilinmeyen topraklarda alırım.
Bu örnek daha açıklayıcı oldu hocam.
Evet, evet.
Yani yolunu kaybettiğinde de e, niye kayboldun demiyor.
Bunu hatırlasın, bunu hatırlasın dostlar.
<laughs> Evet, rota yeniden oluşturuluyor deyip evet <laughs> muhakkak doğru yolda doğru hedefe ulaşmış olurlar.
Rotayı da yeniden oluşturuyor, çok güzel. Evet, evet. Evet.
Çok teşekkür ederiz değerli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Sevgili seyirciler, Taha Suresi ellinci ayet bağlamında takdir ve hidayet kavramlarını ele aldık bugün. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.